Beni her nereye gittilerse ilk uçakta yanlarına götürüyorsun Veysel abi. Ben sözümü geri alıp geliyorum. Sen de o pisliğin geldiği yerde kalmasını ve bir daha asla bize bulaşmamasını sağlayacaksın. O yüzden hemen şimdi çıkıyoruz.
Ne münasebet. Artık o Murat'ın adını bir kere daha ağzından duymayacağım. Bizi küçük düşüren o saygısız kızın şoförlüğünü yapması bize büyük hakaret.
Mine kızım.
Veysel, sen çık. Kimse bir yere gitmiyor.
Hayır Veysel abi.
Yeter! Mine, kendine gel. Kendine gel. Biraz gururlu ol. Ağırdan al. Ne bu böyle ölçüsüz ölçüsüz lakırdılar? Aklını kaybetmiş gibi. Hem de sözlünün babasının önünde.
Sözlü mözlü değil artık onlar Valide Hanım.
Bence de damadın tarafını seçmesi gerek.
Beni Murat'tan hiç kimse ayıramaz. Anne, ya sen de fırsat arama. Her şeyi planlı yapıyor o kız, görmüyor musunuz? Duygu sömürüsü yapıp kandırmıştır Murat'ı. Kibarlığını istismar etmiştir. Sırf, sırf bizi kendi seviyesine çekmek için. Kim bilir ne işler açacak çocuğun başına. Hayır, ben buna izin veremem.
Siz bu işi bana bırakın. Sen de çeneni kapat, doğru odana. Ben bu işin aslını aslarını öğreneceğim. Bakma, odana hemen. Yangına körükle gitme candan. Murat bizim düşmanımız değil, damadımız olacak.
Onun gerçek yüzünü görünceye kadar ben annelik görevimi yapacağım. Murat açıkça tarafını belli etti. Bana ihanet etmiş kocamın kol kanat gerecek, sonra da benim kızımla evlenecek. Öyle mi? Zor biraz.
Gelin hanım, böyle yaparak kızını bir uçuruma sürüklüyorsun. Hemen kendini toparla. Yoksa ben seni kendine getirmesini bilirim.
Hadi. Ya aç şu telefonu Murat, aç. Allah kahretsin ya. Ay, çıldıracağım.
Vice. Demek Kahya'nın oğluyla evin prensesi kuytularda aşk yaşıyor. Güzelmiş. Ama süper klişe.
Biz sözlüyüz canım.
Çok sürmez. Kardeş acı söyler.
Kardeşmiş. Ne kardeşi be, ne kardeşi? Ay, Murat. Murat ama çok pis soracağım bunun hesabını senden, görürsün. Ya elin süprüntüsünü İzmirlere götürmek ne ya? Ya kafayı yiyeceğim ya. Ha, tamam yine sakin ol. Ha. Ne?
Şey, çarşafları değiştirecektim de.
Değiştirme Perihan, hadi çık. Değiştirme, hadi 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 çık bırak. Perihan yavaş. Ha.
Pislik.
Gülizar, Hı. Bu Suzan anneninki nasıl bir borç işi? Kimlerle dertte başı?
Ya bunun çalıştığı mekanın çok sinirli bir sahibi var Şerif abla diye. Bu ondan borç almış. Şimdi ödeyemeyince de buna eziyet ediyor işte. Şerif buna eziyet ediyor.
Nasıl eziyet ediyor? Parasını alamıyorsa gitsin mahkemeye versin. Ne demek eziyet ediyor?
Ya değil mi işte kafası Şerif.
Ne yani zorla ellerinde mi tutuyorlar Suzan Hanım'ı?
Ya senin pek alışkın olmadığın konular tabii bunlar.
Şu anda gidip polise ihbar ediyoruz. Onlar da gidip Suzan Hanım'ı oradan alıyorlar.
Ne?
O ne demek ya? Öyle şey mi olur? Dağ başı mıymış orası?
Olmaz. Hayır, hayır. Ya Suzan annemin başını daha da derde sokarız. Yatma saçmalama. Bak şöyle yapalım. Şimdi sen dön.
Hı.
Ben gideyim. Suzan annemi kurtarmak için bir, bir yol bulurum ben. Ha?
Peki. Tamam. Belli ki bana anlatmadığım başka şeyler var. Hiç sormuyorum. Biz yola devam ediyoruz. Zaten babam haydutlar maydutlar gibi laflar etmişti. Bir şeyler döndüğü belli. Ben artık bu işin iç yüzünü öğrenmeden geriye dönmem. Çünkü meraklı bir tipimdir. Aynı zamanda sinirliyimdir de. Bana yapma denileni böyle inadına inadına yapasım gelir.
Tamam. Ama bak bir şartla. Sen sadece şoförlük yapacaksın. Oraya gidince ben halledeceğim.
Hı. Tamam.
Tamam.
Güzel plan. Ee, şöyle yaparız. Ben arabada beklerim. Sen Suzan Hanım'ı o karanlık tiplerin elinden alırsın. Sonra da gazlar kaçarız. Peki örümcek kadın kostümünün içinde mi bari?
Ay olması lazım. Bir dakika bakmam lazım. Bakayım.
Ne yapıyorsun sen? Yetişkinmiş. Belli çok yetişkinsin. Git arabada bekle beni hadi. Hadi Gülizar.
Veysel,
Aha, buyur abla.
senin bana söylemediğin bir şey var. Nedir bu Suzan meselesi? Bu kız nasıl bir belanın içinde?
Abla, durum berbat. Ben Suzan bu bar pavyon işlerini bıraktı zannediyordum ama bırakmamış. Üstelik bir de çalıştığı yere çok miktarda para borçlanmış. Bu defa da patron borçlarına karşılık Gülizar'ı istemiş.
Hayır malum onlar da pek kibar istemezler biliyorsun. Ben de tam olayların üstüne düşmüşüm. Yani gittim ben Gülizar'ı oradan aldım ama şimdi bu defa Suzan orada kaldı. Belli kadının başı çok büyük derde girdi orada. Neyse Allah'tan rahmetli Mehmet Rıfat Bey'imin sanki içine doğmuş gibi beni tam günün de saatinde gönderdi oraya. Tamam ben şimdi Gülizar'ı çektim çıkardım oradan ama bu defa Suzan kaldı. Yani adamları oyalamak için. Kendi kendime kızıyorum ya diyorum niye bıraktım ben o kadını orada? Sonra düşünüyorum diyorum ki yılların pavyon şarkıcısı kadın başının çaresine bakar artık. Hayır yani bir sürü silahlı adam vardı orada. Sonradan başkaları da geldi orası daha da kalabalıklaştı. Yani başka çarem yoktu. Ya, ya Gülizar'ı oradan çekip çıkaracaktım ya da...
Ay güzel Allah'ım, ay güzel Allah. Ay neler olmuş. Nelerin içine düşmüş torunum. Hani bitmişti bu fasıllar? Hani mazbut bir hayat yaşıyorlardı böyle sessiz sedasız ha? Hani?
Aman abla aman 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 o Suzan var ya o Suzan. Bu beş dakikada on tane yalanı ipe dizer o Suzan. Hayır ben her türlü ihtiyaçlarını da gönderdim. Yani bu kadın bu parayı kumara mı yatırdı, içkiye mi yatırdı? Hiç bilmiyorum.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.